Türk mitolojisinin en gizemli ve güçlü figürlerinden biri olan Umay Ana'yı hiç duydunuz mu? Bu kadim tanrıça, binlerce yıldır Türk kültüründe önemli bir yere sahip. Peki, Umay Ana'nın sırları neler? İşte size şaşırtıcı gerçekler. Umay Ana, Türk mitolojisinde doğum, bereket ve koruyuculuk tanrıçası olarak bilinir. Adı, ana rahmi anlamına gelen Um kökünden gelir. Bu güçlü tanrıça, özellikle yeni doğan bebekler ve anneler için kutsal bir varlık olarak kabul edilir. Umay Ana'nın görünüşü, farklı Türk boylarında çeşitlilik gösterir. Bazı anlatılarda altın saçlı, güzel bir kadın olarak tasvir edilirken, diğerlerinde kuş formunda betimlenmiştir. Bu kuş formu, onun gökyüzü ile yeryüzü arasında bir aracı olduğunu simgeler. İnanışa göre Umay Ana doğum sırasında annenin yanında bulunur ve yeni doğan bebeği korur. Bebeğin göbek kordonunun kesilmesi anında ortaya çıktığına ve çocuğun ruhunu yerleştirdiğine inanılır. Bu nedenle Türk kültüründe doğum ritüelleri Umay Ana'ya saygı gösterilerek gerçekleştirilir. Umay Ana'nın koruyuculuğu sadece bebeklerle sınırlı değildir. O aynı zamanda ailenin, kabilenin ve hatta tüm milletin koruyucusu olarak görülür. Savaşçıları koruduğuna ve onlara güç verdiğine inanılır. Bu yönüyle Umay Ana Türk toplumunun bütünlüğünü ve devamlılığını simgeler. Türk şamanizminde Umay Ana'nın özel bir yeri vardır. Şamanlar, onun gücünü çağırmak için özel ritüeller gerçekleştirir. Bu ritüellerde genellikle beyaz renkli nesneler kullanılır, çünkü beyaz Umay Ana'nın kutsal rengi olarak kabul edilir. İlginç bir şekilde, Umay Ana'nın izleri günümüz Türk kültüründe hala yaşamaktadır. Örneğin, Anadolu'da yeni doğan bebeklerin yastığının altına bıçak konulması geleneği, Umay Ana'nın koruyuculuğunu çağırma amacı taşır. Umay Ana'nın sembolü genellikle üç çatallı bir ağaç veya kuş tüyü olarak resmedilir. Bu sembol, onun gökyüzü, yeryüzü ve yeraltı arasındaki bağlantıyı temsil eder. Ayrıca, bu sembol Türk el sanatlarında ve geleneksel motiflerde sıkça kullanılır. Sonuç olarak, Umay Ana Türk mitolojisinin en derin ve anlamlı figürlerinden biridir. O sadece bir tanrıça değil, aynı zamanda Türk kültürünün özünü yansıtan bir semboldür. Binlerce yıllık geçmişiyle Umay Ana'nın hikayesi bize atalarımızın inanç sistemleri ve dünya görüşleri hakkında değerli bilgiler sunar. Bu kadim tanrıça, günümüzde bile Türk toplumunun kolektif bilincinde yaşamaya devam etmektedir.